Perde Arkası kanalından herkese iyi günler. Bu videoda bir cinsel istismar davasını işleyeceğiz. Bugün X hesabımı açtığımda e, Bircan Yıldırım'ın, Bircan Hanım'ın bir paylaşımını gördüm. Bu paylaşımda daha önce yaşanmış bir çocuk istismar davasının sonucu aktarılıyor. Önce davayı, sonra devamında dava sonucunda mahkemenin verdiği kararı okuyacağız. Ee, bir de insan demeye dilim varmadığı bir maalesef maalesef bir kadından bahsedeceğiz. Evet. Şu aşağıdaki avukatı hatırladınız değil mi? Sultanbeyli'de on üç yaşındaki sekizinci sınıf öğrencisi çocuğa on beş kişi T. Cavüz etmişti. Olay çocuğun abisinin cinayetten tutuklu olduğu sırada yaşanmış ve küçük kız çocuğuna sınıf arkadaşları muhtarın oğlu ve sanayiciler T. Cavüz için sıraya girmişti. O kelimeyi söyleyemiyoruz. YouTube videoyu durduruyor arkadaşlar. O yüzden o kelimeyi yasaklı olduğu için bu şekilde, bu şekilde okuyoruz. Ee, yazılara da sıkıntı çıkarıyor ama bakalım ne yapacaklar. Göstermeden de nasıl anlatacağız bilmiyorum. YouTube'un maalesef bu tip politikası var. Öyle garip garip okumaya çalışıyorum. Bu sefer yanlış okuyorum. Bizi de zor durumda bırakıyor. Devam ediyorum. Sultanbeyli'de on üç yaşındaki, tekrar okuyayım oradan devam edeyim. Sultanbeyli'de on üç yaşındaki sekizinci sınıf öğrencisi çocuğa on beş kişi T. Cavüz etmişti. Olay çocuğun abisinin cinayetten tutuklu olduğu sırada yaşanmış ve küçük kız çocuğuna sınıf arkadaşları, muhtarın oğlu ve sanayiciler T. Yüz etmişlerdi. Ay zorluyor bu son, karıştırıyorum iyice ya. Kusuruma bakmayın, yapacak bir şey yok. YouTube yüzünden arkadaşlar, benim yapabileceğim bir şey yok. Çocuk yaşadıklarına dayanamayarak karakola gitmiş ve gerçekler ortaya çıkmıştı. Duruşmada sanıkların avukatı Gülsün Doygun, mağdur çocuğa etek boyu ve okulda aldığı uyarılarla ilgili sorular sormuştu. Ancak mahkeme başkanı bu soruları reddetmişti.
Duruşma sırasında Durgun ile mağdurun annesi arasında gerginlik yaşanmıştı. Avukat bağırarak kadın olup çocuğuna sahip çıksaydın bu çocukların başı yanmazdı demişti. Evet, insan kılığında gezen bir canlı görüyoruz şu anda. Düşünün, on üç yaşındaki bir çocuğa cinsel saldırıda bulunan, ne diyeceğimi de bilmiyorum yani. Yaratıklar, caniler, yaşıtları da var. on üç yaşında aynı sınıftan, okuldan. Uh, sınıf arkadaşları yani. Düşünün, aynı yaşıttalar. Onlardan var. Muhtarın oğlu diyor ve sanayiciler diyor arkadaşlar. Bu alçakları, namussuzları, şerefsizleri, haysiyetsizleri savunacağım diye, savunacağım diye, sözüm ona mesleğini icra ediyor diye, o küçücük kız çocuğuna hak ettim bunu dercesine cümleler kuruyor. Etek boyuymuş. Sana ne etek boyundan yok? Bu insanlar hayvanlara bile cinsel istismarda bulunuyor. Hayvanlar da mı kısa etek giyiyor? Senin kızın yok mu ya? Giymeyecek mi hiç etek? Şalvarla mı dolaştıracaksın kızını? Öyle olanlara hiç mi yapmıyorlar bu cinsel saldırıları? Çarşafları hiç yapmıyorlar mı? Ya bir şeyi savunacağız diye insanlığı ayaklar altına almak nedir arkadaşlar ya? Bir şeyi savunacağız. Hem yanlış savunacağız hem de insanlığımızı ayaklar altına alacağız yani. Hak ettin sen bunu. Kısa etek giydin. Ya böyle bir şey var mı ya? Bak gerçekten insan, insan, insan değil işte. Bunlar insan değil arkadaşlar. Şimdi haberin devamını okuyalım. Dediğim gibi eski bir haber. Eski ama ne kadar eski bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten ben yeni duyuyorum bu haberi. Eksikliğimiz olsun. Sultanbeyli'de bir mahalle on üç yaşındaki sekizinci sınıf öğrencisi çocuğa T nokta yüz ediyor.
O davada son dakika gelişmeleri yaşandı diyor. Sultanbeyli'deki on yaşındaki bu çocuğa yönelik nitelikli cinsel istismar olayıyla ilgili olarak İstanbul Anadolu dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava sonuçlandı. Dava kapsamında on beş sanık çocuğa tehdit ederek defalarca istismar etmekle suçlanıyordu. Öyle söyleyeyim. Mahkeme sanıklardan T K'nın beraatine karar verirken G D hakkında ceza verilmesine yer olmadığına hükmetti. Diğer sanıklar için ise hapis cezası verildi. İsimlerin baş harfini dahi okumaya iğreneceğimiz insanlardan birine beş yıl yedi ay on beş gün, birine yirmi yıl, birine daha yirmi yıl, birine daha yirmi yıl, birine daha yirmi yıl ve diğerlerinden birine yirmi iki yıl altı ay, birine daha yirmi yıl, birine on iki yıl, birine on iki yıl altı ay, bir sana kırk yıl bir ay on beş gün, birine daha kırk yıl bir ay on beş gün, birine daha yirmi yıl olarak on iki sana, yanlış saymadıysam on iki sana çeşitli yıllarda cezalar verilmiş. İsterdim hepsine otuz yılın altında olmayan cezalar verilsin. İsterdim yani. Olay zaman içerisinde, gerçekleştiği zaman dilimi içerisinde <clears throat> mahkeme tutuklu olan iki sanığın tutukluluk hallerinin devamına, huzurda bulunan üç sanığın tutuklanmasına ve tutuksuz bulunan yedi kişi içinde tutuklamaya yönelik yakalama emri düzenlemesine karar verdi diye devam ediyor haber. <clears throat> Ne söyleyeceğini bilmediğimiz, insan ne söyleyeceğini bilemediğimiz durumlar olur derler yani. Ne, ne diyebilirsin ki? Yani ne, ne, ne anlatacağız arkadaşlar? Haberin içinde onlarca haber var arkadaşlar. Yaş on üç. İstanbul. on üç yaşında bir kız çocuğundan bahsediyoruz. Sınıf arkadaşları işin içinde. Muhtarın oğlu diyor. Derken kim kaç yaşında bir çocuk bilmiyorum. Büyük biri bilmiyorum ki. Sanayiciler diyor. Bakın arkadaşlar, sanayiciler diyor. Sanayiciler.
Ya ne diyeyim arkadaşlar? Siz, siz ne, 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 ne dersiniz? Video çekin, siz çekin arkadaşlar, ne diyeceksiniz? Nasıl tutacaksınız dilinizi? Dilin kemiği yok. Nasıl tutacaksınız? Çocuklarımızı sokağa salamıyoruz, sokağa çıkaramıyoruz çocuklarımızı. Okula ellerimizle götürüp ellerimizle alıyoruz çocuklarımızı, torunlarımızı. Elini bırakmıyoruz. Birisi bir şey yapmasın, kaçırmasın, biri bir şey yapmasın diye. Eve kadar neredeyse neredeyse ellerimize çocukla beraber kelepçe vuracağız ki birisi elimizden kapıp götürmesin diye. Bize bu bunun bir hayat, bir yaşam tarzı olduğunu anlatıyorlar. Bunlar normal gibi davranıyoruz artık bunlara. Her gün duyuyoruz işte. Her gün. Her gün videoma böyle haberlerle girmek istiyorum. Vazgeçiyorum sonra. Sonra tekrar dönüp o haberleri haberleştirmeye çalışıyorum. Görmezden gelemiyorsun çünkü. Atlayamıyorsun. Videolarımda söylüyorum arkadaşlar. Siyasinin bir tarafına girmeden, siyasetin bir of, o, o taraflara girmeden, ama ülkemiz elden gidiyor arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Ülkemiz elden gidiyor. Bu elden gitmek bir ülke tarafından ele geçirilmekten falan bahsetmiyorum arkadaşlar. Ahlaki olarak çöküyoruz. Bence çöktük de çöküyoruz yani. Freni patlamış kamyon gibi aşağıya doğru sonsuz bir yokuştan aşağı çarpa vura gidiyoruz sanki. Çünkü yokuş da bitmiyor. Yani bir yere vurup durup çarp durmayacağız gibi de duruyor. Bir şeyin değişmesi lazım. Neyin değişmesi gerektiğini herkes de biliyor. Ama birileri ya anlayamadım bir şekilde de bu düzeni savunuyor yani. Ya siz insan değil misiniz ya? Elden gidiyor işte ülke ya. Namus namus, ahlak mahlak bitti arkadaşlar ya. Açın Esra Erol'u, açın Esra Ezmeci'yi, açın işte diğer bayanların öğlen programlarını. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Kim kime kaçmış, kim kimle yatmış, kim kaç kişiyle ne yapmış gördün arkadaşlar. Aile içini, aile dışını, mahalle içini, mahalle dışını.
Ve oralarda konu edilemeyen, çünkü çok fazla şey, çünkü RTÜK'e takılacak. Bu haberi nasıl işlesin? Şimdi hadi işleseler de göreyim onları ben. Hadi işte bu, bu haberi işleseniz arkadaşlar. Düşünün arkadaşlar, bir çocuğunuz var, kızınız var. Bütün mahalle ya. Böyle bir şey olur mu ya? La hayvanlar aleminde olmuyor böyle şeyler ya. Ve biri de çıkıyor, hem kadın hem annedir muhtemelen. Ben insan değilim diye bağırıyor abi. Hem de nerede bağırıyor? Mahkeme salonunda bağırıyor. Ben insan değilim, ben insan değilim, ben anne olamadım, olamam, ben insan değilim diye bağırıyor, naralar atıyor. Kızı suçluyor. Mağduru suçluyor arkadaşlar. on beş malum kıza yaptıklarını unutuyor. Sen yaktın bu insanların başı diyor. İnsanın beddua edesi geliyor ama onun kızının da suçu var. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum işte. Ne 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 diyeyim arkadaşlar, siz söyleyin ya. Nasıl nasıl ne diyeyim şimdi ben bu kadına, bu on beş canlıya, insanlık düşmanına ne diyeyim arkadaşlar, siz söyleyin. Bu, bu haberi çekmek niyetim yoktu yani, böyle bir video çekmek niyetim yok. Görünce dayanamıyorsunuz yani. Gençler ülkeden kaçıyor. Benim oğlum gitti işte. Gelmeyeceğim diyor yani. Bir oğlumuz vardı. Gitti. Ne olacak arkadaşlar? Çocuklarımız ülkede durmak istemiyor. Aklı birazcık yeten, birazcık vicdanı olan, ya burada yaşanmaz diyor. Kaçıyorlar arkadaşlar, gidiyorlar. Geriye bozuklar kalıyor. İyi çocuklar. Gelecekte iyi bir şeyler yapmak isteyen, saygılı, dürüst, namuslu, iyi çocuklar kaçıyorlar arkadaşlar. Geride kalanlar defolular. İşte on beş tane defolu, bir tane de avukat olmuş defolu. Bunlarla biz de yaşayacağız işte. Daha fazla bir şey söylemeden yayını bitireyim arkadaşlar.
Yani insan yayını beğenin filan demeyi de, hoşça kalın demeyi de, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.